Öncelikle çok, çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için, bu imkanı sunduğunuz için. Ben konuşmama başlamadan önce tüm izleyenlerin Babalar Günü'nü de kutlamış olayım. Efendim, üniversitemizde şu an itibariyle 5 fakültemiz bulunmakta. Bu 5 fakültenin içinde 20 bölümümüz var. Bunların çoğu İngilizce eğitim yapmakta. Tabii bunun yanında 56 tane de lisansüstü seviyede programımız var. Lisansüstü programlarımızın daha yoğun olduğu, araştırmaya daha odaklanmış olan aynı zamanda 7 tane de araştırma enstitümüz var. Bu 5 fakültemiz içinde mühendislik, temel bilimler, mimarlık, işletme ve en son Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesini kurduk. Havacılık Uzay Bilimleri Fakültesinde <clears throat> hakikaten arkasının altının dolduğu bir şekilde ülkemizin, Türk milletinin gençlerine hizmetine sunmaya amaçlıyoruz. Buradaki uçak mühendisliği bölümümüzü inşallah bu yıl içinde öğrenci kabul edeceğiz. Amacımız da ülkemizin ihtiyaç duyduğu açıkçası turbofan jet motorları üzerine daha ağırlık vererek öğrencilerimizi, gençlerimizi bu güç sistemleri, güç grupları üzerinde bilgilendirebilmek. Böylece de ülkemizin ihtiyaç duyduğu bu alanda insan kaynağını hem sivil alanda olsun hem de savunma alanında olsun yetiştirebilmek.
Çok güzel.
Bununla beraber bahsetmiş olduğum 7 tane araştırma enstitümüz vardı. Bunlardan da şu anda 6 tanesini faal hale getirdik. Enerji sistemleri, bilişim teknolojileri, savunma teknolojileri, nanoteknoloji, biyoteknoloji, yer ve deniz bilimleri, bunlar şu anda faal sistemler. Bir ulaşım teknolojileri kaldı. Onu da açıkçası yine inşallah önümüzdeki yılda faal hale getirmeye çalışıyoruz. Burada ne yapmaya çalışıyoruz? Aslında yeni bir strateji geliştiriyoruz. Bölümlerimiz olsun, enstitülerimiz olsun, enstitülerimizi ilgili sanayinin önde gelen firmalarıyla eşleştirmeye çalışıyoruz. Örneğin Enerji Teknoloji Enstitüsü'nü TEİ ve TAİ ile eşleştirmeye çalıştık. Biyoteknolojide olsun, herkese yine aynı şekilde Tarım alanında şu anda ileri kurumsal olan ülkemizin firmalarıyla, ileri gelmiş firmalarıyla eşleştirmek. Amaç şu, bu sanayinin ülkemizin ihtiyaç duyduğu problemleri çözebilecek bir yapıyı oluşturmak. Bunu yaparken de insan kaynağını yetiştirmek. Maalesef şu anda ülkemizde sanayinin problemlerini yeteri kadar çözebileceğimizi ben sadece Gebze Teknik Üniversitesi adına konuşabilirim. Yeterli olduğumuzu zannetmiyorum. Çok daha sanayicimizle daha fazla içli dışlı olmamız, onlarla daha onların problemlerine daha çok eğilmemiz gerektiğine inanan bir insanım. Dolayısıyla buradaki arkadaşlarımızı, öğretim üyelerimizi hakikaten sürekli teşvik ediyoruz. En son işte verilen bilgilerde Teknoloji Transfer Ofisimizin biliyorsunuz malumunuz üniversite ile sanayi arasındaki bir arayüzdür. Burada hakikaten çok sevindirici, yani %200-300 lira varacak güzel artışlar gördük. Dolayısıyla bu alanda evet emekleme aşamasındayız ama adımlarımızı atıyoruz. Evet, koşmuyoruz belki, koşmak için hazırlanıyoruz diyelim ama yapacak daha çok şey var. Dolayısıyla biz üniversite olarak mümkün olduğu kadar belki bu farkındalığımız sanayicimize daha iç içe olmayı arzu ediyoruz. Onların bize hakikaten deneyimlerini öğrencilerimize aktaracak olan sistemi geliştirdik. Bizlerin onlara aktaracağı efendim bilgi aktarımı, danışmanlık sistemini geliştirdik. Böyle bir farkındalık yaratıyoruz. Malumunuz üniversitemizde Gebze'de bulunduğu konum itibariyle etrafında 11 tane de organize sanayi bölgesi.
Sanayinin göbeği.
Tam da sanayinin göbeğindeyiz. Ama dediğim gibi belki bu biraz da ben yine dediğim gibi kendi adıma ancak konuşabilirim. Belki yeterince şey yapamadık. Sanayicimize ulaşamadık. Ama dediğim gibi bunları da bu engelleri teker teker aşıyoruz. Çok da güzel projeler çıkardık. Yani somut projeler, yani ürüne dayalı projeler. Bu ürüne dayalı projeleri de arttırmayı hedefliyoruz. Artık üniversitelerin, ülkemizin kaynağını sadece ve sadece efendim şeye değil, araştırmaya değil. Elbette ki araştırma, bunu nasıl öğretim üyesi hocalarım beni yanlış anlamasınlar. Sadece araştırmadan kastım, elbette ki araştırma yapacağız. Araştırma olmadan zaten sanayiciye biz ulaşamayız. Ama belki bu dengeyi biraz daha sağlayabiliriz. Birazcık da Ürge'de yapmakta fayda var diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Bir küçük açıklama hep karıştırılıyor. Biz bir devlet üniversitesiyiz, Türk-Alman Üniversitesi olarak. Hep vakıf üniversitesi zannediliyor. Hayır. Biz ama özel bir anlaşmayla kurulmuş, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile Alman Devleti arasında kurulmuş bir anlaşmayla kurulmuş bir devlet üniversitesiyiz.
Bu anlaşmada ne var? Almanya'da 38 Alman üniversitesinden kurulu KTDU diye geçer bir network'ün bizim üniversitemizi desteklemesi akademik anlamda var. Bu destekten neyi anlamamız gerekiyor? Almanya'daki partner üniversitelerimiz bizlerle birlikte müfredat tasarımı yaparlar. Bizlerle birlikte derse girerler. En az %30 oranında Alman hocalar bizde derse girer. Ve son dönemde özellikle araştırma konusunda da hem bizim araştırma projelerimize hem de ortak araştırma projelerine Alman hocalarla yavaş yavaş girmeye başladık. Tabii bu bir yandan doğal bir akreditasyon mekanizması üniversite için ama bir yandan da özellikle üniversitenin kalitesini çok yükselten bir faktör. Biz görece küçük bir üniversiteyiz. 5 fakültemiz var ve bu 5 fakültede 15 lisans bölümümüz var. İki enstitümüzde de toplamda 19 lisans üstü programımız var. Değişik programlar tabii. Türk-Alman Üniversitesi'nin farklılaştıran yönü ne diye sorarsanız burada özellikle Türk ve Alman akademik geleneklerini sentezleyen bir üniversiteyiz. Bunun altında da şunu anlamalıyız. Özellikle teori ve uygulama ilişkisinin dengesinin sağlanması. Bizim atölye stajı adını verdiğimiz stajlarımız çok önemlidir bizim için. Almanya'da bu atölye stajları daha üniversite eğitiminden önce mühendislikte başlar. Biz tabii bunu birinci sınıftan sonra başlatıyoruz. Öğrencilerimizin mutlaka bir dönem yurt dışına gitmelerini istiyoruz. Üniversite sanayi
Kendileri mi gidiyorlar hocam yoksa siz yardımcı oluyor musunuz o noktada?
özel bir programımız var. YÖK ve Alman Akademik Değişim Programı arasında Mevlana ile DAAD arasında olan bir kısmı burs alarak da gidiyorlar. Ama programlarımız yavaş yavaş çift diploma anlaşmalarını da yapmaya başladılar. Bazı programlarımızda çift diploma olduğu için bir kısmını da Almanya'da en azından bir senelerini Almanya'da okuyabiliyor öğrencilerimiz. Üniversite sanayi işbirliği bizim açımızdan da çok önemli. Hatta ben bunu artık ittifak demeye başladım. İttifak etmesi gerekiyor çünkü üniversitelerin sanayiyle, sanayinde tabii üniversitelerle. Üniversite sanayi ittifak mekanizmalarına, arayüzlerine çok önem veriyoruz. Yeni kurduğumuz site adını verdiğimiz bir platform var mesela bu yönde. Bizim için dediğim gibi burada bu ilişkileri, bu bağlantıları kurmak önemli. Ortak araştırmalar yapmak önemli. Hocamın özellikle vurguladığı şeyi ben de altını çiziyorum. Ürün geliştirme çok önemli bir şey. Çünkü üniversiteler artık buralarda olması gerekiyor. Temel araştırma tabii ki üniversitelerde yapılacak ama o temel araştırmanın sonrasında gelen uygulamalı araştırmalar, ürün geliştirmeler, yani işin Ar-Ge boyutu tabii ki burada üniversitelerinde sanayiyle birlikte ittifak ederek bunu hayata geçirmesi gerekiyor. Çünkü katma değerli üretim bizim için çok önemli memleket için. Biz de burada özellikle bunu her platformda vurguluyoruz.
Şimdi İstanbul Ticaret Üniversitesi tabii İstanbul Ticaret Odası tarafından kurulmuş bir üniversite.
Oda tarafından kurulan ilk üniversiteler içerisindeyiz. Bunun bir tabii amacı var. Yani İstanbul Ticaret Odası'nın görevleri içerisinde bir üniversite kurmak yok elbette. Ama bir üniversite kuruyorsa eğer bunun da bir hedefi olması lazım. Bu da özellikle girişimcilik yönünün ve sektörle üniversite arasındaki ilişkinin zenginleştirilmesini kendine misyon edinmesinden kaynaklanıyor. Şimdi bu bağlamda bizim 6 fakültemiz ve 5 tane enstitümüz var. Bu fakültelerden enstitüler arasındaki ilişkiler sayesinde bir taraftan sektör ile ilişkilerimizi zenginleştirmek ve özellikle lisansüstü eğitimde sektör içerisindeki bireylerin yetkinliğini arttırmayı hedefliyor. Bir yandan da lisans eğitimimizle gençlerimizi sektöre hazırlamayı hedefliyoruz. 6 fakültemiz içerisinde İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi ki içerisinde psikoloji bölümümüz akredite bir bölümümüzdür. Yanında Uluslararası İlişkiler ve Siyasal Bilimler bölümümüzde akreditasyon süreçleri içerisinde yakında akredite olacak. Keza iletişim, işletme ve hukuk fakültelerimiz aynı şekilde. İletişim içerisinde medya ve iletişim bölümümüz şu anda akreditasyon süreci içerisinde. Bunlarla ilişkili olarak da sosyal bilimler, dış ticaret, finans ve iletişim bilimleri ve internet enstitülerimiz var. Bunun altını iki tanesini özellikle çizmem lazım. Dış Ticaret Enstitüsü ile Finans Enstitüsü bir tek bizim üniversitemizde olan birer enstitüdür. Bu da Ticaret Odası tarafından bu alana verilen önemden dolayı ortaya çıkmıştır. Özellikle Finans Enstitümüz doğrudan kamu bankalarıyla ve kurumlarıyla çok yakın ilişki içerisinde. Hem yarı zamanlı öğretim üyesi olarak buralardan çok kıymetli, deneyimli insanları bünyemizde barındırıyor. Hem de öğrencilerimiz içerisinde hakikaten üst seviye yönetici olmaya aday bireyler bulunduruyoruz. Keza Dış Ticaret Enstitümüzle birlikte bir yandan da biz Hizmet İhracatçılar Meclisi üyesiyiz. Orayla da bağlantılı olarak aslında bu programları olabildiğince üst seviyede götürmeye çalışıyoruz. Hedefimiz şudur aslında bizim: teori, saha ve literatürü birlikte takip edecek bir hoca kadrosuyla hem sahanın ihtiyaçlarını, yani toplumun ihtiyaçlarını analiz etmek, bunu teorik bilgilerle birleştirmek ve öğrencilerimize olabildiğince düzgün bir şekilde aktarmak. Burada öne çıkan parçalarımız nelerdir? Hukuk fakültemiz hakikaten çok duayen hocalarımız ve genç bir kadroyla harmanlanmış vaziyette her sene puanı artan ve öğrenci kalitesi artan bir seviyede ilerliyor.
Keza mühendislik fakültemizin içerisinde mesela Fen Bilimleri Enstitüsü ile birleşik olarak bir siber güvenlik programımız var ki bu da Türkiye'de ilkler arasındadır yüksek lisans programımız. Bu sene içerisinde inşallah işte yapay zeka programımıza da başvurduk. Siber güvenlik programımızla entegre bir adli bilişim laboratuvarımız var. Bu Kalkınma Ajansı desteğiyle kurulmuş bir laboratuvardır ve bu alanda yine ilkler içerisinde yer alıyoruz. Burada da oldukça iddialıyız. İletişim Fakültemizin bir televizyon stüdyosu var. Profesyonel anlamda bir televizyon stüdyosu. Burada tam profesyonel şekilde nitelikli öğrenci yetiştirebiliyor ve bunları doğrudan sektöre hazırlayabiliyoruz. Hukuk Fakültemiz altında sanal mahkemelerimiz yer alıyor. Meclis simülasyonları yapılıyor. Keza Teknoloji Transfer Ofisimizle birlikte İTO'nun ve BTM Bilgi Ticarileştirme Merkezi ve bir yandan da Teknopark ortaklığımız dolayısıyla girişimcilik konusunda çok ciddi adımlar atıyoruz. Hem Teknopark içerisinde bir takım eğitimler yapıyoruz, şirketlerle ilişkiler kuruyoruz. Öğrencilerimize başta TUSAŞ olmak üzere NETAŞ'ta, farklı kurumlarda, Turkcell'de uzun dönem stajlarla onları eğitim hayatları içerisinde sektöre hazırlamaya çalışıyoruz. Keza yine mühendislik fakültemiz içerisinde geçen sene mekatronik mühendisliği öğrencilerimiz Teknofest'te ikincilik ödülüne layık görüldüler. Bir alanda da birinci oldular. Üniversitemiz 2020 yılında en hızlı gelişen üniversite olma başarısını gösterdi. Öte yandan yeni gelecek öğrencilerin ihtiyaçlarını daha iyi anlayabilmek ve bilinirliği arttırabilmek için, farkındalığı arttırabilmek için tematik meslek liseleriyle de ilişki içerisindeyiz. Örneğin Teknopark içerisinde kurulmuş olan siber güvenlik temalı Anadolu Meslek Lisesi'nin doğrudan akademik danışmanlığını yürütüyoruz. Bu sayede buradaki öğrencilerin daha lise seviyelerinde siber güvenlik alanında bilinçlenmesini, farkındalık kazanmasını ve gelecekte bu alanda oluşacak işte siber ordularımızda yer almalarını arzu ediyoruz. Bu sayede biz aslında sadece klasik anlamda memur olmasını istiyoruz öğrencilerimiz. Girişimci ruhlu içerisinde, teknoloji transfer merkezimizin içerisinde yine kuluçka merkezlerimizin yardımıyla birçok faaliyet gösteriyoruz. Mentörlük hizmetleri yapıyoruz öğrencilerimize, proje yarışmaları yapıyoruz. Bu proje yarışmalarımızdan öğrencilerimizin girişimcilik noktasında gelişmelerini ve kendi şirketleriyle piyasaya da yer almalarını arzu ediyoruz. Ve daha da önemlisi İstanbul Ticaret Odası içerisinde yer alan meslek komiteleriyle doğrudan iletişim halinde onları bölümlerimizin, fakülte kurulları, fakültelerimizin danışma kurulları ile irtibatlandırarak hem müfredatlarımızda sektörün ihtiyaçlarını göz önüne alarak değişime sürekli adapte olmayı sağlıyoruz. Hem de bir takım işte meslek seminerleri olsun, öğrenci koçluğu gibi faaliyetler ile İTO'nun doğrudan üniversitemizle irtibatını zenginleştirmek ve bu sayede öğrencilerimizi sektörün içerisinde olması sağlamak istiyoruz.
Hocam, araya giriyorum hocam. Ufak bir aramız var, reklam aramız var. Reklamlardan sonra sizinle devam edeceğiz hocam.
Pekala, teşekkür ederim.
Teknoloji ve Gelecek programı ufak bir aradan sonra devam ediyor. Profesör Doktor Abdülhalim Zaim hocamızla kalmıştık. Hocam buyurun.
Yani aslında ben birinci sorumuzla ilgili kısmı neredeyse tamamladım. Bir tek cümleyle aslında bitireyim bu kısmı. Biz Ticaret Üniversitesi olarak özellikle öğretim kadromuzda içeride yaptığımız sürekli iyileştirmeler ve eğitimlerle de mottomuzu şu şekilde belirledik aslında. Öğrenmeyi öğretmek ve öğretmeyi öğrenmek. Amacımız budur. Dolayısıyla öğrencilerimizi doğrudan bilgi paylaşımıyla eğitmek yerine aslında saha içerisinde kendi kendine deneyimlerini arttırmaları, yetkinliklerini arttırmayı ve öğrenmeyi öğrenmelerini anlamaları ve biz de eğitimciler olarak da sürekli kendimizi geliştirmeyi ve öğretmeyi de öğrenme noktasında değişime ayak uydurmak zorunda olduğumuzun farkındayız ve bu yolda ilerliyoruz diyebilirim.